Kim bu?
What are you doing here, Damiano?
Don Torres. Burada ne işin var Damiano? Adam mahcup oldu amına koyayım.
Don Torrisi, this is Caruso.
Valla abi. Yani inan ben de bilmiyorum nasıl geldim.
I asked you a question.
The boy owes a debt. We tracked him in the dark.
Siktir lan.
He must have crossed over. We mean no disrespect. We'll take him, be on our way.
The boy goes nowhere with you.
Aynen kanka. Helal lan sana. Bundan sonra abimsin ha. Bundan sonra baronumsun ha.
When the debt is paid, he belongs to us.
Oğlum bak sikerim seni ha. Bunlar eli yüzde düzgün. Ne kadar büyük kafası var lan, açıdan mı şöyle?
On my land, you are nothing.
Hiçbir şeye sahip değilsin.
You tell your boss the boy is under my protection. And if our truce is dishonored again, I will repay that offense
Oba! Sana ödetirim.
tenfold.
Özür dilerim abi.
Now leave.